Yaşlarında kadın hasta, konfüze halde Beyoğlu'ndan alındı. Herhangi bir travma belirtisi yok. Kan şekeri normal, tansiyon yüz altmışa doksan. Kalp dakikada yüz otuz. Damar yolu açıldı.
Her sabah çekilir bu işkenceme. Bıktık senin dağınık fönünden. Dağınık fönmüş. İnsan saçını neden dağıtırsın? Anlamamıza imkan yok.
Hayda. Ya al işte. Ama ya böyle olmaz ki bu. Ay. Ya ama işte. Elektrikler gitti.
Belli saçlardan.
Niye öyle dedim? Kötü mü olmuş?
Dağılmamış yeteri kadar. O senin marul kıvamına gelmemiş. Daha ziyade pırasa gibi. Kötü değil doktor, ayıp ediyorsun. Kötü olur mu? Yaptın mı kendine de bir tane yapsaydın. Sen de olmasan sabah kahvaltı yapamayacağız.
Ne demişler? Az ye de uşak tut kendine. Allah Allah. Gerçi sen bütün hastaneyi uşak ettin ya kendine.
Doktor, neredeydin dün gece?
Hı. İşin var mı?
Bir şey mi? Ya, uzadı biraz iş.
Uzayan bir işim vardı.
Uzayan bir işin de vardı.
Evet.
Vay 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 vay. Ha sen o benim verdiğim biletlerle oyuna git. Niye söylemiyorsun doktor oyuna gittiğini? Ha? İnsan bir teşekkür eder. Çok iyiydi, çok güzeldi. Teşekkür ederim biletler için.
Allah Allah. Teşekkür ederim. Sana o biletleri oyuna gideyim diye vermedin mi zaten bana?
E niye söylemiyorsun? Ha? Utanılacak şey mi canım oyuna gitmek? Romeo hocam. Seni biliyoruz yılların Romeo'su. Da Juliet kim acaba? Juliet yengeyi ben merak ediyorum.
Hadi abi hadi. Senin keyfin yerinde anlaşıldı bu sabah.
Ha? Ee, oryantasyon günleri başladı.
Hadi.
Oryantasyon, bunu alıyorum ben. İzninle delil olarak saklamak istiyorum. Kapattım banyonun elektriklerini.
Evet. Niye sordun?
Evet, birazdan gelecek de elektrikler açık kalmasın boş boşuna.
Ya doktor. Ya bu nedir ya? Ne yapıyor? Çocuk musun sen abi? Ne?
Tasarruf.
E çekil şuradan.
Ee, saçlarım şekil, önümden çekil.
Hayatımın en korkunç otuz saniyesiydi. Hiçbir şey yapamadım. Hareket edemedim.
Sanki beynim donmuş gibiydi.
Buna abuli deniyor. İstenç yitimi. Yani karar verememe ve iradeni kullanamama durumu.
Tekrar olacak mı?
Bu rahatsızlığın adı G I A. Geçici iskemik atak. Beynin ön lobunun bir kısmına geçici bir süreyle kan akışı durmuş.
Felç gibi bir şey mi?
Eğer bu kan akışı durması geçici olmasaydı o zaman felç olabilirdi. Uyuşturucu kullandınız mı hiç?
Kullanmadım.
Toksinlerde başka olasılık, e, çalıştığınız iş yerinde maruz kalmış olabilirsiniz.
Şu anda gerçek bir işim yok.
Maruz kaldığınız toksinler kendilerini saklamış olabilirler. En son çalıştığınız iş yeri?
Evcil hayvan dükkanında çalıştım.
Hangi tip hayvanlar?
Tropikal balıklar.
Ondan önce?
Ondan önce işsizdim. Ondan önce telefonla dergi aboneliği sattım.
Hı hı.
Ondan önce işsizdim. Ondan önce kot pantolon satan bir mağazada çalıştım. Ondan önce işsizdim. Ondan önce köpek gezdirirdim. Ondan önce işsizdim. Ondan önce...
Anladım.
Kan davalı iki ailenin çocukları Romeo ve Juliet birbirlerine sırılsıklam aşık olmuşlardır. Tam adamına vermişim ha şu oyun biletlerini. Ailelerine rağmen gizlice.
Doktor.
Doktor aşk yaşayan.
Tamam doktor, ben dün izlediğim için istersen içinden oku. Biliyorum konuyu.
Gizli ve tutkulu bir aşk.
Evet.
Hı?
Klasik hikaye.
Klasik hikaye.
İkisi de ölüyor sonunda.
Aman Allah göstermesin sana bir şey olursa sonra ben ne yaparım? Kiminle oyuna gittiğini nasıl bulurum?
Ya bu çok mu önemli? Bu kadar mı önemli?
Önemli tabii. Önemli. Önemli biri bence.
Ha?
Çünkü bana söylemiyorsun, saklıyorsun. Demek ki önemli biri. Yoksa böyle gizli gizli manitacılık oynamazsın doktor. Genel cerrahideki Esmer, o yeni gelen uzman.
Değil.
Dahiliyedeki kızıl saçlı.
Hayır. Değil.
Hemşire. Var ya uzun boylu hemşire, kulak burun boğazdaki.
Böyle bir hemşire mi var?
Var, görmedin mi?
Hayır. Ama değil.
Şey, geçen gün dertleşiyordunuz, o da kocasından ayrılmış dermatolojideki doktor hanım. O mu?
Hayır ya, hayır. Aa,
Bana bak, anestezideki o ikizlerin güzel olmayanı mı yoksa?
hayır.
Gözdeki o gözlüklü kadın gözdeki.
Değil, değil.
Radyoloji, kardiyoloji, nöroloji,
Değil. Hayır. Hayır be, hayır.
üroloji, kadın doğum,
Hayır, aa. Hayır.
Doktor bana bak, yoksa bizim bakkalın kızı Emine mi?
Ne? Yuh ama aa.
Doktor zırt pırt yumurta almaya gidiyorsun bakkala her gün. Ne yapıyorsun o kadar yumurtayı?
Söylemiyorum lan. Çatlasam da patla... Söylemiyorum. Yok artık ya, daha neler.
Şişt, diş hekimliği. Ha? Diş hekimliği mi?
Ya git başımdan.
Dişçi mi doktor?
Hayır.
Ne haber?
İyi.
Gelirken bir kahve getirseydin keşke.
Burada olduğunu bilmiyordum.
Sana zahmet bir kalem uzatabilir misin Zeynep?
Hangisini?
Fark etmez. Herhangi bir tane. Teşekkür ederim.
Özgür iradenin kaybolması. Harika. Peki ne sebep oldu? Geçici iskemik atağa.
Damarları temiz, pıhtı görünmüyor.
Çözünmüştür. Muhtemelen kalbinden gelen bir pıhtı. Balon anjiyoplasti yapalım, anlayalım.
yirmi sekiz yaşında doğum kontrol hapı kullanmayan birinde pıhtı görülme olasılığı çok düşük. Muhtemelen uyuşturucu kullandı, bu da vazospazma sebep oldu.
Pek sanmıyorum. Bir işten çıkıp diğerine giriyor. Sürekli iş değiştiriyor. Belki de bir dikkat eksikliği sorunu var. Nörolojik bir durum.
Sürekli iş değiştirmesinin sebebi işsizlik maaşı alması. Muhtemelen o parayla gidip kafayı buluyor.
Ben hala sorunun uyuşturucuyla ilişkili olduğunu düşünmüyorum. Enfeksiyöz bir durum olabilir mi diye baktın mı?
Lomber ponksiyonda bir şey çıkmadı. Lökosit sayısı normal. Ateş yok.
Toksik bir maddeye maruz kalmış olabilir.
Allah Allah, hep sen söylersin uyuşturucu diye. Şimdi ne değişti?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.